Evet arkadaşlar merhabalar. Ben Sistem Koleji Ortaokul Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Zeynep Koç. Bugün zekat ve sadaka konusunu bitirmiştik. Ona dair birazcık soru çözüm saati olarak planladım bu dersimizi. Şimdi birlikte birazcık soru çözeceğiz. Kafanızı karıştıran noktalara umarım elimden geldiğince değinirim. Evet, şöyle bir sorularımıza bakalım. Yukarıda verilen proje için aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diyor. Bir projeye bakalım. Ama önce ben şöyle bir görselimi azıcık kaydırayım. Evet. Bir ortaokulda düzenlenen yardımlaşma ve dayanışma projesine göre öğrenciler bir takım görevler verilmiştir. Bu görevler sırasıyla şöyledir. Her sınıfın kapısına getirilecek malzemelerin görselleri gerekli duyurular yapılarak asılmış. Un, şeker, yağ gibi. Görevli öğrenciler malzemeleri bir araya getirerek özenle paketlemiştir. Yardım yapılacak okulun öğrenci işlerinden e, ihtiyaç sahibi olan ailelerin iletişim bilgileri alınmıştır. Yardımlar görevli öğrenciler tarafından gösterişten uzak şekilde ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmıştır. Bakalım şimdi. Yardımın büyüklüğü önemli değil, yardım yapanın niyeti ve samimiyeti önemlidir diyor. Yardımın büyüklüğü önemli değil. Evet, yani çünkü bakın kimseye bir e, dayatma da yok. Herkes gönüllü. Proje gereği dinin emrettiği şekilde paylaşma ve yardımlaşmaya en uzak çevreden başlanmalıdır. Şimdi buradaki ifade çok yanlış değil mi? En yakından başlanmalı. Yine bakalım, yardım yaparken insanın kalbini kırmamaya ve incitmemeye dikkat edilmelidir. Projenin tamamı ey müminler siz hayır işlerinde yarışın ayetiyle ilişkilendirilebilir. Tabii ki doğru. O zaman ben diyorum ki uzak değil, dinin emrettiği önce yakın çevrenden başlanmalı. Evet, zekat harfleriyle bir paragraf oluşturulduğunda hangi harfle gösterilen ilk cümle olur? Bakalım bir. Ayrıca Peygamberimiz müminlerin mallarının azalmasından korkmamaları gerektiğini, zekat vermek maldan hiçbir şey eksiltmez. Evet. Bu ama ayrıca diye başladığı için zaten olmaz. Aslında klasik bir Türkçe sorusuna benziyor bu. Dolayısıyla diyerek başlamış. Bu da pek mümkün değil. Zekat verilip verilmemesi kişinin isteğine bırakılmış bir ibadet değildir. Bu bir dursun. Bakalım. Bu konuyla ilgili, yine bu konuyla ilgili diyerek başladığı için bu cümlede olamaz. Zekat fakirin hakkıdır ve zenginin yerine getirmesi gereken mecburi bir ibadettir. Hmm. O zaman T biraz daha sonuç gibi duruyor. Ben bunu sanki zekat verilmeme, verilmemesi kişinin, verilip verilmemesi kişinin isteğine bırakılmış. Çünkü hep bakın bundan o zaman K harfini ben <laughs> yine böyle bir ufak karışıklık oldu. Şu an bulamıyorum. Evet, buldum. K harfi ile gösterilen benim cümlemin başı olabilir. Çünkü T harfi daha sonuç cümlesi gibi duruyor. Evet, bakalım.
Yukarıda verilen durumlarla ilgili yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır? Birinci durum. Sevda evinde giymediği eski olmayan kullanabilir olan kıyafetleri güzelce yıkayıp ütüledikten sonra Kızılay ve diğer çeşitli sivil toplum kuruluşlarına bağışladı. Güzel bir ibadet. İkinci durum, Şule her yıl malının kırkta birini zekat olarak ihtiyaç sahiplerine yakınlarına verir. O zaman her yıl malının kırkta birini bu zekat mı veriyor? Evet. Ha, zekat olarak diye söylemiş zaten. Üç, üçüncü durum, Murat bu sene Sokak Hayvanlarını Koruma Derneği'ne gönüllü üye olmuştur. Gayet güzel. Hangisi yanlıştır? Bir, diyor ki Allah yolunda harcama yapın, kendi elinize kendinizi tehlikeye atmayınla eşleştirilir. Evet, Allah yolunda harcama yapıyor mu? Yapıyor. Her üç örnek de İslam'ın paylaşma ve yardımlaşmaya verdiği önemle ilgilidir diyor. Evet, bir ve üçüncü durum maddi yardımlarla ilgiliyken, maddi yardımıyla ilgiliyken ikinci durum manevidir. Baktım, ikinci durum da çok ciddi bir maddi yardımdır. O zaman cevabı Ceyhan alıyoruz. Evet. Kemal öğretmen sekiz C için hazırladığı sınıfın, sınavın bir bölümünün cevap anahtarını tabloda vermiştir diyor. Ben yine şöyle kendi görselimi kaydıracağım biraz. Şöyle, evet. Birinci bir bakalım önce. Zeynep Hanım sahip olduğu yüz yirmi gram altının üç gramını ihtiyaç sahibi bir aileye vermiştir. Bakın yüz yirmi gram altına sahip bu bayan üç gramını vermiş. yüz yirmi altının e, zekat oranı neydi? bir bölü kırk. yüz yirmi gram altının kırkta birini alırsam üç gram eder değil mi? O zaman bu kişi zekat mı vermiş? Zekat vermiş. O zaman bu yanlış cevap vermiş. Bu kişi yanlış. Sercan yaz aylarında su bulmakta zorluk çeken sokak hayvanları için kapısının önüne su kabı koymuştur. Bu nedir? Allah rızası için yapılmış bir ibadettir. O zaman bu bir sadakadır. Zekat demiş. Bu da yanlış cevap vermiş. Bafralılar Derneği her yıl Ramazan ayında hem dernek üyelerine hem de ihtiyaç sahibi aileleri iftar yemeğine davet ediyor. Nedir bu? Hem sadakadır hem de infak mıdır? Evet. O zaman bu kişi doğru cevap vermiş. Baktım. Birinci maddedeki verilen örnekte zekat ibadetiyle ilgili olması gerekirdi. Doğru. Cevap anahtarındaki yanlışlık giderilebilir, giderilebilir, giderilebilmesi için bir ve üçüncü maddedeki örnekler yer değiştirilmeli. bir ile üçüncü maddeye baktım. Bir de sadaka diyor, infak diyor. Hayır, olmaz. Çünkü e, belki bir ile iki yer değiştirirse olur. Üçüncü maddede verilen örnek zekat ibadetiyle ilgili olması gerekirdi. Hayır, yanlış. Zaten o doğru cevap doğruydu. Cevap anahtarında hiç yanlışlık bulunmamaktadır. Yanlış tabii ki. O zaman cevabımız Adana. Diğer sorumuza bakıyoruz. Yukarıda verilen tabloya göre üç yaşına basmış bir buzağıyı zekat olarak vermesi gereken kişi kimdir? Şimdi bir düşünelim. Buzağıyı verdiğine göre Büyükbaş hayvandan mı bahsediyoruz? O zaman büyükbaş, büyükbaş hayvanın zekat oranı bir bölü otuzdu. Eğer bir kişi e, otuz ile kırk arasına ulaşmışsa iki yaşında bir buzağı veriyordu. Yok, bu kişi artık kırkı geçmişse, kırk ile elli arasındaysa üç yaşında veriyordu. O zaman sadece şuna bakacağım. Büyükbaş hayvan kimde var? Sadece şuraya bakıyorum. Ahmet Bey'in otuz var, Mehmet'in otuz dokuz var, Mustafa'nın elli var, Sinan'ın yirmi var. O zaman sadece şu kişi üç yaşında verir. Diğerleri iki yaşında verir. Çünkü sayı arttıkça vereceğim buzağının da oranı değişmeliydi. O zaman cevabım Ceyhan. Evet, ben yine şöyle görselimi kaydıracağım. Yukarıda sadaka taşı ile ilgili verilen metinde aşağıdakilerden, aşağıdaki seçeneklerden hangisine değinilmemiştir? Bakalım. Sadaka taşı genellikle iki metre boyunda silindir şeklinde olurdu. Zaten bakın şu çok gözüme çarptı benim. Buna değinilmiş. Şehirde, kasabalarda, cami, çeşme yanı, hastane gibi işlek yerlerde olabildiği, e, olabildiği gibi sadaka alanının da verenin de kimsenin göremeyeceği tenha yerlere konulmuştur. O zaman şunu mu söylüyor? Tenha yerlere konulmuştur. Derdini kimseye anlatamayan fakirler ihtiyacı olduğunda gecenin geç saatlerinde sadaka taşının yanına gelirdi. Bu taştan parayı aldıktan sonra kalanını kendisi gibi ihtiyacı olanları düşünerek bırakır ve sadakayı bırakana da kalbinden dua ederdi. O zaman sadaka taşının işlevine de değinmiş mi? Değinmiş. Peki dönemden bahsediyor mu? Ama sen bunu biliyorsun. Bu Osmanlı dönemine ait bir uygulamaydı. Bunu biliyorsun ama yukarıda değinilmemiş. Evet, yukarıda bazı kavramlarla ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre soru işaretiyle gösterilen yerlere hangi ayet getirilemez diyor. Bakalım. Doğruyu söylemek ve sözünde durmak, bir Müslümanın Allah'ın sevgisini kazanmak amacıyla yaptığı hayırlı işlerin tamamı. Nedir bu? Sadaka. Doğru söylemek, sözünde durmak, sadakat. Temizlenme, çoğalma, bereket. Hemen hiç düşünmeyeceksiniz. Zekat. Dinen zengin sayılan Müslümanların yılda bir kez mallarının belli miktarını ihtiyaç sahiplerine vermesi. Harcama yapmak, nafaka kökünden geliyordu. Allah'ın rızasını kazanmak için sahip olduğu mallardan Yüce Allah'ın emrettiği harcama yapması, bağışta bulunması. Bakın maddi nerede geçiyor? Harcama yapması.
O zaman şuna baktım. Onlar e, gayba inanırlar, namazı dosdoğru kılarlar ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infak ederler. Bu gitti. Her iyilik bir sadakadır. Gitti. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin ve rükû edenlerle birlikte siz de rükû edin. Namaz kılanlarla birlikte namaz kılın diyor. Im, zekatı verin diyor. Emrolduğun gibi dosdoğru ol. Sana dürüst ol diyor ama şunların hiçbirine değinmiyor. Neden bunu koymuş biliyor musun? Sen şurada doğru söylemeyi göreceksin ve bunu atlayacaksın diye düşünüp bir çeldirici koymuş ama bunun genel manasında böyle bir şey yok. Evet, yukarıda verilen T V programları ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Baktık şimdi. Tahir Bey, Ramazan ayında farklı kanallarda izlediği programlarda şu ayeti dinlemiştir. Allah yolunda malını harcayanların örneği yedi başak bitiren bir tane gibidir. Her başakta yüz tane vardır. Allah dilediğine kat kat fazlasını verir. Allah'ın lütfu geniştir. O her şeyi bilir. Şunu mu söylüyor? Bereketlenir. Sen ver. Bu bereketten bahsediyor. Yani fakire verdiğin zaman malının bereketlenmesinden bahsediyor. O takva sahipleri ki bollukta ve darlıkta. O zaman bak, bollukta veya darlıkta verdiğinin önemi yoktur diyor. Az veya çok fark etmez diyor. Eğer sadakaları, zekat ve benzeri hayırları açıktan verirseniz ne ala. Onu gizlice verirsen, yani nasıl vermen gerektiğinden mi bahsediyor? Evet, demiş ki B kanalına yardım etmek için zengin olma gibi bir şart yoktur. Ne demişti? Az çok. Evet, doğru. A kanalında Allah yardım eden, sadaka ve zekat veren kimseleri daha fazla nimetlendirici, bereketlendiğinden bahsetti. A ve C kanalında verilen ayetler konu bakımından birbiriyle aynıdır. A ve C kanalına baktım. Biri nasıl verilir diyor, biri bereketlenir diyor. C kanalında ise zekatın nasıl verileceğinden. Tabii ki o birinde nasıl diyor, birinde bereketlenir diyor. Evet, şu soruya baktık şimdi. Buna göre bulmacanın taralı yerlerine yer alan harfleri sırasıyla hangisidir diyor. Şimdi çok basit, inanılmaz basit bir soru. Neden biliyor musun? Direkt sana tanım soruyor. Şekil lütfen gözünüzü korkutmasın. Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla yapılan her türlü iyilik nedir? Sadaka dediğinizi duyuyorum. Dinen zengin kabul edilen Müslümanların sağlıklı olmalarının bir şükrü olarak Ramazan ayının sonuna kadar fakirlere ödemekle yükümlü oldukları sadaka. Sadaka neydi? Fitre. İslam dinine göre zengin sayılan Müslümanların yılda bir kez mallarının belli miktarını ihtiyaç sahiplerine vermesi.
Zekat neydi? D, R, E. Hangisi? Bak burada. Tamamen dikkat. Hiç hiçbir zorluğu yok şu sorunun. Evet, uzun bir soru. Bakalım. Yukarıda verilen röportajdan aşağıdaki yorumlardan hangisi çıkarılamaz? Aslında e, klasik bir Türkçe sorusuna benziyor. Şimdi şöyle alayım yine görseli. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Tabii ben Doktor Miraç Kaya, on iki yıldan beri çocuk hastalıkları uzmanıyım. Edindiğimiz bilgiye göre iki yıldan beri Afrika'ya gidiyor musunuz? Siz Afrika'ya gitmenize sebep olan nedir? Ee, Kevin Carter, e, Güney Sudan'da çektiği fotoğraf beni çok etkiledi. Bir takvim yaprağında görmüştüm. Fotoğrafta ölmek üzere olan bir çocuğu bekleyen akbaba insanlık medeniyetinin sonunun geldiğini düşünmüştüm. Peki bu seyahatinizde neler yaşadınız? Afrika'da su, doktor, ilaç yok. Başkenti beş yüz, e, pardon elli yüz kilometre geçtiğimiz bir an, bir hayat bitiyor. Biz oraya gittiğimizde insanlar beyaz doktorlar gelmiş diye sevinçle karşılıyor. üç yüz dört yüz kilometre yürüyerek gelip muayene olmaya çalışanlar vardı. Sanırım yaptıklarınız sadece muayene ile sınırlı değil. Evet, Türkiye'deki dostlarımızla bir fon oluşturduk. Bu fona insanlarımızın zekatlarını, e, sadakalarını yolladılar. Biz de bu yardımlarla bir su kuyusu açtırdık. Bakın, su kuyusuna önem, e, dikkat çekiyorum. İnsanların temiz suyu gördüğünde yaşadığı mutluluğu anlatamam. E, elbette ki size tarif edilmez bir huzur ve mutluluk içindeyiz. Çıkarılamaz. İbadetlerin bireysel faydasına değinilmiştir. Değinilmiş mi? Evet, değinilmiş. Neden? Bak, huzur ve mutluluk içindeyiz demiş. Açtırılan su kuyusu sadaka-i cariyeye örnektir. Tabii ki örnektir. Sadaka-i cariyenin en güzel örneklerinden biridir hatta. Zekat ve sadakanın toplumsal faydası vurgulanmıştır. Doğru mu? Doğru. İbadetlerin sadece manevi yönü belirtilmiştir. Neden? Maddi olarak da göstermiş. Bakın böyle böyle olmuş demiş, değil mi? Sadece manevi değil, maddi yönüne de değinildiği için cevap Denizli. Evet, yukarıda verilen tabloya göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Tanıma baktık. Kişinin sahip olduğu mal, bilgi, emek gibi değerleri başkalarıyla paylaşması demektir. Bir yanlışlık var sanki. Tanımı bu muydu? Değildi, değil mi? İlgili ayet veya hadis-i şerif. Onlar namazı dosdoğru kılarlar ve kendilerine rızık olarak verdiğimizden infak ederler. Bu olabilir. Bayramlarda sünnet merasimleri çocuklara harçlık vermek olur. Malla alakalı bir şey çünkü. Hangisi doğrudur? İnsanın ölümünden sonra da sevabı devam eden sadakadır. Etkisi devam eden kalıcı hayır işleri öldükten sonra da bu hayırları yapan kimselere sevap kazandırır. Doğru mu? Doğru. Peygamberimizin hadisini söylemiş. Faydalanan ilim, kendisine dua eden evlat. Bu da doğru. Selam alıp vermek, güler yüzlü olmak. Hoppala, bu selam alıp vermek sadaka. Ama sadakayı cariye değil.
O zaman infak ile ilgili verilen örnekte yanlışlık yapılmıştır. Yapılmış mı? Yok, yapılmamış. Doğru. Sadaka-i cariyenin tanımı yanlış verilmiştir. Hayır, doğru. Devamlı diyor. Sadaka-i cariye ile ilgili örnek yanlış verilmiştir. Evet. İnfakla ilgili verilen ayet ve ayet tanımla uyuşmamaktadır. Hayır, tanımla uyuşmaktadır. Ama e, burada e, belki kelime olarak söylemiş ama şu emeği e, görmememiz gerekiyor. Cevap Ceyhan olması lazım. Çünkü e, şurası çok daha açık. Evet, bakıyoruz. Simge din kültürü ödevi için yanındaki pankartı hazırlamış ve bu pankarta göre Simge'nin ödevinin konusu seçeneklerden hangisi olabilir? Bayramda çocuklara harçlık vermek, davet vermek. Bakın hep maddi. Fark ettiniz mi? Hep maddi. O zaman ne olabilir? İnfak olur. İnfak, ı-ı. Maddi payla ayır. O zaman sadece infak olarak alabilirim. Seviyorum ben tablolu soruları. Aynı Ayetel Kürsi'de çözdüğümüz soru gibi bir soru. Bakalım bir şöyle. Kendimi uçurdum ya. Şuraya alayım. Maun suresini ezberlemeye çalışan Merve. Yasin, Kerem ve Sude'nin ezberledikleri ayet sayısı grafikte verilmiştir. Çok güzel. Maun suresi ayet ayet. Bakın Ayetel Kürsi'yi bölmüşlerdi ama bunu ayet ayet ezberliyoruz. Maun suresi kaç ayetti? yedi ayetti. Yasin ilk ayeti ezberleyemeyince ikinci ayetten ezber yapmaya başlamış. Bir saniye. O zaman Yasin şöyle mi ezberlemiş? iki, üç, dört, beş. O zaman altıyı da ezberlemiş. Çünkü başın, başını ezberlememiş Yasin. Diyor ki ilk ikinci ayetten baş. Kerem ve Sude de aynı anda ilk ayetten başlamışlar. Ha pardon. Merve ezber yapmaya son ayetten başlamış. Merve şöyle mi ezberlemiş? yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Merve bunları bir yok Merve'de. Kerem'e baktım. Ee, Kerem ve Sude aynı anda başlamış. O bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Şimdi bakıyorum. Hangisine el, e, hangisini e, ulaşılamaz diye soruyor. Merve ve Yasin Eraytellezi yükezibu bittin ayetini ezberlememiştir. Şimdi şuna bakmam lazım. Eraytellezi yükezibu bittin nerede geçiyor? Ben sizin için bir kolaylık yapacağım. Evet. Baktım. Eraytellezi yükezibu bittin. Birinci miydi? Evet, birinciydi. O zaman geldim. Merve biri ezberlemiş miydi? Merve biri ezberlemedi. Çünkü Merve sondan başlamıştı. O zaman biri Merve ezber değil. Pardon. Biri ezber değil. Yasin de e, Merve sondan başladığı için ezber. Yasin de biri atlamıştı. Bunlar ezber değil. Doğru mu? Merve ile Yasin. Evet, bu doğru. Öğrencilerin bazısı Eraytellezihüm an salatim sahun ayetini ezberleyememiştir. Bu neredeydi peki, ona bakalım.
Ellezihum an salatihim saun. beş. Evet. Kerem hala ezberlememiş. O zaman bu da mı doğrudur? Evet, bu da doğru. Şu da doğruydu. Hem Kerem hem Sude ve la yahuddu ala ta'amil miskin ayetini ezberlememiştir. Ve la yahuddu ala ta'amil miskin. Açtım. Nerede? Ve la yahuddu ala ta'amil miskin. Üçüncü. Değil mi? Baktım. Kerem ezberlemiş mi? Ezberlemiş. Sude üçü ezberlemiş mi? Ezberlemiş. E Merve sondan başlamıştı, ezberlemiş. Yasin o zaman hepsi ezberlemiş mi? Hem Kerem hem Sude ezberlemiş. Evet. Bu da ezberlemiş. Öğrencilerin hiçbiri ve yemneunel maun ayetini ezberleyememiştir. Olmaz. Neden? Merve zaten sondan başlamıştı. O zaman aslında şimdi e, sure, sorunun çözümü şu. Sen bu ayeti ezberlemek zorundasın. Çok açık bir çözüm sizin için. Hiç ezber değilsin. Nasıl aklında gelir? Diyor ki ya ve yemneunel maun. Bunun son ayet olduğunu bilirsen Merve sondan başlamıştı ve hiçbiri ezberlememiş diyor. O zaman cevap tabii ki Denizli olacak. Evet, bu soruya baktık. Sorun ve nedene bağlı olarak aşağıdaki ayetlerden hangisi çözüm yolu sütununa öncelikle yazılmamalıdır diyor. O zaman ben paylaşmayı en son ele alana bakacağım. Evet, baktım şimdi. Mallarından yardım isteyen ve iffetinden dolayı isteyemeyenler, mahrum olanlar için bir hak vardır. Evet, eğer ben fakirliği bitireceksem diyeceğim ki fakirin hakkı vardır diyeceğim. Seni fakir bulup zengin etmedi mi? Öyleyse sakın yetimi ezme, el açıp isteyeni de sakın azarlama. Rabbini an ve şükran, minnet ve şükranla an. O zaman diyor ki ver diyor bakın. Şurada size verilse gözünüzü yummadan alamayacağınız kötü bir malı hayır diye vermeye kalkışmayın. Biliniz ki Allah zengindir. Hmm, burada şundan bahsediyor. Bakın verme şeklinden bahsediyor. Ver demiyor da verme. Bakın beğenmediğin şeyi başkasına verme diyor. İman edip iyi işler yapan, namazı kılan, zekatı veren, onlar mükafatları Rableri katında onlara korku yoktur. Onlar üzüntü de çekmezler diyor. Ve diyor ki ver, bak verirsen Allah sana mükafatlandıracaktır diyor. Cevap Ceyhan o yüzden. Şimdi baktık. Yukarıda verilen tabloda belirtilen yere aşağıdaki bilgilerden hangisi getirilmelidir demiş. Demek ki sana diyor ki Maun suresi ile ilgili olan hangisi diyor. Baktım. Surede Allah'ın sıfatları hakkında bilgi veriliyor mu? Hayır. Bu bilgi veren Ayetel Kürsi'ydi. Yoksullara kötü davranan kimselerin ahiret gününe gerçek anlamda inanmadıkları belirtilmektedir. Evet, diyordu ki eğer paylaşmıyorsan imanından şüphe etmelisin. Maun suresine zaman kavramı. Hayır, Maun'da en küçük yardımdı.
Oruç ibadetini yerine getirirken gösteriş yapan insanların kınandığı bir suredir. Hayır, böyle bir şeyden bahsetmiyor. Ki zaten oruç, Maun suresinde oruçtan bahsetmiyordum. Ee, gösteriş kınanıyor ama oruç ibadeti değildi. Namaz ibadetinden bahsediyordum. Evet, o yüzden cevabımız Bolu. Ee, sorularımızın sonuna geldik. Lütfen siz de kaynaklarınızdan zekat konusunu işleyin, e, tekrarını yapın ve sorularınızı bitirin. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.